Merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bugün sizlere kanal hakkında birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle artık videolar konuşmalı olarak gelecek. Bunun sebebi telif sıkıntıları. Bunun için artık videolar konuşmalı şekilde gelecek. Ayrıca belki fark edenleriniz olmuştur. Şu an kanaldaki videoların bir kısmı bulanık. Bunun sebebi de telif sıkıntısı. Bir sorun oluşmaması için bazı yerleri bulanıklaştırdık. Ayrıca konuşmalı videoları sevmeyenleri de düşündük. Videolar aynen önceki sistem olarak gelecek. Sadece üzerine konuşma ekleyeceğiz. Ve altyazı eklenecek. Eksik bir şey olmayacak. Fazlası olacak. Söz verdiğim gibi de kanala ilk önce dizi tanıtımları gelecek. Hedefimiz tüm dizileri tanıtmak olacak. Topluluk kısmında yaptığımız ankette Goblin kazandığı için öncelikle Goblin dizisinin tanıtımını yükleyeceğiz. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.